Abdullah abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali abi.
<laughs> Abdullah abi bizim hacamatla ilgili tanıştığımız abilerimizden. Abi siz ayak rahatsızlığıyla ilgili geldiniz değil mi?
Evet, ben daha önce doktora gittim ayak rahatsızlığından dolayı. Doktor varis var dedi.
Hı hı.
Varis yani ameliyat dedi. Ben ameliyat olmam dedim. Doktor o zaman çorap giy dedi. Ben varis çorabı aldım. Böyle 2-3 ay falan giydim. Faydasını gördüm ama çorabı çıkardım mı yani yazın gününde bir de giyilmiyor o varis çorabı.
Zahmetli bir iş bir de.
Yani eskiden işte düşündüm yani eskiden böyle hacamat çok yaptırırlarmışmış yani Peygamber Efendimiz falan çok yaptırılmış. Ondan dolayı ben de hacamat yaptırmaya karar verdim.
Siz kendiniz mi karar verdiniz abi?
Kendim karar verdim yani.
Çok iyi.
Yani şöyle hacamat yaptıranların sordum yani böyle faydasını görmüşler. Ben de yaptırmaya karar verdim.
Genelde insanlar diyor ki yani hacamatla ayak nasıl bir alaka olabilir? Yani siz öyle bir fayda gördünüz mü abicim?
Valla şöyle söyleyeyim, ben Eylül ayında falan yaptırdım. Şu anda Nisan ayındayım. Ben 6 aydır rahatım yani. Hiçbir sıkıntı yok yani.
Çok iyi. Bir de siz ayaktasınız, mutfakta çalışıyorsunuz.
Tabii sürekli yani garsonluk işi, aşçı yardımcılık işi yapıyorum. Yani sürekli ayakta olduğum için yani 6 aydır rahatım yani. Daha yeni yeni ağrımaya başladı yani.
Çok iyi. İnşallah şifa olur abi de bu <laughs> Teşekkür ederiz abi.
İnşallah Ali abi. <laughs> İnşallah. Rica ederim.